Hayırlı günler güzel kardeşlerim. Uzun bir aradan sonra hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana diyorum. Evet, yine bugün mutfaktan açılış yapalım istedik. Nasılsınız bu arada? İyi misiniz? Hamdolsun bizler iyiyiz. Rabbime binlerce kez hamdolsun. Bu arada sekiz Mart Kadınlar, Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Hepimizin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun değerli kardeşlerim. Ee, bir gün değil, her gün Kadınlar Günümüz olsun istiyoruz. Ee, bu arada nasılsınız? Hal hatır sordum mu hiç hatırlamıyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin. Hamdolsun bizler de iyiyiz güzel kardeşlerim. Yine şöyle mutfağa girdik. Ne çekeyim dedim. Mutfak çekmecelerini çekecektim aslında ama dedim bugün Dünya Kadınlar Günü olunca şöyle güzel tatlıyla e, şenlendirelim istedik açıkçası. Şimdi aygazımın üzerine e, tenceremi koydum. Ne yapacağız? Supangle yapacağız değerli kardeşlerim. Baktım kek parçacıklarım da vardı. Kekli supangle yapalım bakalım. O zaman ne yapıyoruz? Bismillah diyoruz. Koyuluyoruz bakalım işe değerli kardeşlerim. Evet güzel kardeşlerim, şimdi supanglenin içerisinde neler var onları e, anlatalım bakalım. Şunu şöyle çekelim. İlk önce beş e, su bardağı sütüm var. Daha sonra üç yemek kaşığı unum var. iki tane yumurta sarısı var değerli kardeşlerim. sekiz yemek kaşığı şekerim var, toz şekerim var. üç yemek kaşığı da kakaom var. Bunları daha sonra söyleyeceğim size. O zaman Bismillah diyoruz, başlatıyoruz bakalım hep birlikte. Evet değerli kardeşlerim, beş su bardağı sütümü tencereme aldım. Şimdi içerisine daha aygazın altını açmadım bu arada. Şöyle üç yemek kaşığı unum var. Onu da içerisine ilave edelim. Evet. Daha sonra iki yumurta sarım var. Onu da ilave ediyorum. sekiz yemek kaşığı şekerim var şöyle. Bunu da takviye ediyorum içerisine. üç yemek kaşığı kakaom var. Bunu da atıyorum içerisine. Şimdi hepsini güzelce karıştıralım bakalım değerli kardeşlerim. Evet. Şimdi ilk etapta şöyle güzelce bir çırpalım bakalım. Daha sonra aygazın altını açacağız.
Bunun içerisine çikolata girecek, tereyağı girecek. Daha sonra e, soğuk su girecek bir bardak. Aşama aşama gideceğiz ama. Şimdi ben bunu güzelce çırpayım. Daha sonra yine karşınıza geleyim değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, aygazımın altını açtım. Şimdi bunu çırpmaya devam ediyoruz. Şöyle güzelce homojen olana kadar iyiden iyiye birbirine geçsin. Böyle çırpalım bakalım. Evet güzel kardeşlerim, ben çırpmaya devam ediyorum. Supangleme. Evet değerli kardeşlerim, şimdi tatlımız kaynamaya başladı. Şöyle altını açalım biraz. Biraz daha kaynasın. Evet değerli kardeşlerim, şöyle supanglem hazır. Şimdi aşama aşama devam edeceğiz bakalım. Şöyle kaynıyor gördüğünüz gibi. Sürekli karıştırın, karıştırmazsanız dibi tutabilir değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, aygazımın altını kapattım. Şimdi şöyle yüz gram bir bitter çikolata kullanıyorum. Onu koydum içerisine. İyiden iyiye karıştıralım bakalım. Eriyene kadar karıştıralım değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı kullandım. yüz gram çikolata kullandım ama siz yüz yirmi gram çikolata, bitter çikolata, iki yemek kaşığı kadar da un, un diyorum, tereyağı kullanabilirsiniz. Ama ben bir kaşık yemek kaşığı tereyağı düşürdüm çünkü bize zarar verdiği için. Evet, güzelce şöyle çırptım. Erimesini sağladım değerli kardeşlerim. Çok da güzel oldu, enfes. Böyle aşama aşama devam edelim bakalım. Bakayım çikolatalarımız evet erimiş. İçerisinde.
Hadi bakalım. Evet değerli kardeşlerim, şöyle keklerimi ince ince doğradım. Şimdi bunları kaselerimin içerisine koyuyorum. Varsa kekli yapabilirsiniz. Yoksa tabii ki sade de yapabilirsiniz. Evet. Şöyle. Kalınca ziyan etmek istemedim değerli kardeşlerim. Şimdi ne yapıyorum? Bir kaseye de, küçük bir kaseye de süt koydum. Biraz benim keklerim sert. Onun için ne yapıyorum? Biraz süt döküyorum içerisine. Çeksin diye, yumuşasın diye. Evet, yumuşatıyorum bu arada böyle. Yumuşadı mı daha güzel oluyor değerli kardeşlerim. Deneyin derim. Gerçekten çok güzel oluyor. Sevilen bir tatlıdır. Şimdi biraz tatlım soğusun. İçerisine soğuk su ilave edeceğim ve işlemim tamam, tamam olacak değerli kardeşlerim. Evet. Birer yemek kaşığı tam gelecek ama ben biraz fazla fazla koydum. Şimdi bunları da dinlendirelim. Evet güzel kardeşlerim, şöyle pudingim soğudu. Şimdi ne yapıyoruz? Bir su bardağı soğuk suyu içerisine ilave ediyoruz değerli kardeşlerim. Şimdi yavaş yavaş bunu çırpacağız bakalım. Evet değerli kardeşlerim, şöyle supanglem hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Bardaklara, kaselere boşaltıyoruz. Bismillah diyoruz. Boşaltıyoruz bakalım. Kıvamını görüyorsunuzdur umarım. Evet, ben dökmeye devam ediyorum güzel kardeşlerim. Supanglemi. Şöyle. Ne kadar güzel akışkan gördüğünüz gibi. on numara beş yıldız değerli kardeşlerim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldular. Şuna biraz daha doldurabilirim. Şöyle. Ben bunları böyle doldurmaya devam edeyim güzel kardeşlerim. Evet güzel kardeşlerim, supanglelerim soğudu. Şöyle göstereyim. Görüntü on numara. Şimdi çikolatayla süsleyeceğiz. Şöyle. Beyaz çikolatayla süsleyelim. Umarım tadı da güzel olmuştur. Evet. Hep birlikte süsleyelim istedim değerli kardeşlerim.
On numara oldu. Ben bunları süslemeye devam edeyim. Evet güzel kardeşlerim, şekil A'da görüldüğü gibi tatlılarım hazır. Supanglelerim hazır. Şöyle misafirim gelecek. Onlar için hazırladım değerli kardeşlerim. Şöyle de göstereyim. Harika oldu. Evet. Evet güzel kardeşlerim, final gördüğünüz gibi ufak dokunuşlarla da süsledim. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim. Çünkü misafirim gelecek. Daha ben bunlarla uğraşıyorum. O zaman beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın güzel kardeşlerim. Sizleri Allah için çok seviyorum. Çıkın çıkın gelin beklerim. Güzel sürprizler var değerli kardeşlerim. Kaçırmamanızı öneririm. Takipte kalın. Beni takip etmeyi unutmayın güzel kardeşlerim.